Sevgili gençler, Bilgi felsefesinin 7. testi, soru bankamızın 15. testinin çözümlerinde sizlerle beraberiz. Bilgi felsefesi ile ilgili bu testten sonra 5 testimiz daha var arkadaşlar. Onların çözümleri de bizler için önemli. Hemen ilk sorumuza bakalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi felsefeden çok bilimin amacıdır? Felsefeden çok bilimin amacıdır. Akıl ilkelerini ortaya koyma her ikisinde de var. Şüpheci bir yaklaşımda olma her ikisinde var. Varsayımlar üretme her ikisinde de var. Varlığın ilk sebebini sorgulama daha çok felsefede ama bilim de bunu konu alanı olarak ele alır. Doğa yasalarını bulma, evet, bir yerde yasa, kanun ifadesi geçiyorsa bu felsefeden çok bilimin amacıdır. Sorumuzun doğru cevabı Edirne. Bu parçada aşağıdaki felsefi yaklaşımlardan hangisi üzerinde durulmaktadır? Duyumlar edinilen öznenin dışında bir duyum olamayacağı gibi bir fikre sahip olan öznenin dışında bağımsız bir nesne de var olamaz. Demek ki bizim nesne dediğimiz şey yalnızca duyumlarımızda vardır. Bak, burada ifade edilen şey duyumculuk akımı. Duyumculuk akımı felsefede sensualizm olarak tanımlanır. Bilginin kaynağını duyumlarla ilişkilendiren akım eşittir sensualizmdir. Pragmatizm ne? Faydacılık. Entüisyonizm ne? Sezgicilik. Pozitivizm ne? Olguculuk. Kritisizm ne? Akıl artı duyu etkileşimi sentezi. Düşünüyorum o halde varım diyen Descartes varlığa ve onun bilgisine ulaşmak için aşağıdaki yöntemlerden hangisini kullanmıştır? Bak, Descartes sevgili gençler bir septiktir, şüpheci. Ancak diğer şüphecilerden yani Timon ve Pyrrhon'dan farklı olarak Descartes şüpheyi amaç olarak değil araç olarak kullanmıştır. Dolayısıyla o metodik şüphe adını verdiği ve şüpheyi araç olarak kullandığı metodu ortaya koymuştur. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan. Bu parçaya göre felsefeyi bilimden ayıran özellik aşağıdakilerden hangisidir? Bilim, gözlem ve gözleme dayalı akıl yürütme yoluyla olguları birbirine bağlayan yasaları bulma çabasıdır. Felsefede ise olay ve olguları iyi ve kötü, doğru ve yanlış oluşlarını ifade etme çabasıdır. Şimdi aslında bak, gözlem ve deneye dayalı. Şimdi burada felsefeyi bilimden ayıran fark ne? Bak, dikkat et. Bilim ve felsefe. Bilim olanı inceler sevgili gençler. Olanı. Ama felsefe olanı incelemez. Olması gerekeni inceler. Dolayısıyla en önemli farklardan bir tanesi felsefenin olması gerekeni incelemesidir. Bu da bizi Denizli seçeneğine götürür. Buna göre felsefe ve bilimle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Bakalım. Bilgiye ulaşma yöntemleri farklıdır. Evet, felsefe daha çok aklı, bilim, deney ve gözlemi kullanır. Yani 1'e ulaşabiliriz. Bunda bir problem yok. 2. Bilim nesnel, felsefe özneldir. Evet. Felsefe eleştiriye dayalıdır ama bilim eleştiri kabul etmez. Hayır. Her ikisi de eleştiriye açıktır. Yani 3 numara yanlıştır. Bilimin doğruları kesindir. Evet. Çünkü bilimde asıl olan genel geçer bilgiye ulaşmaktır. O zaman yanlış olan hangisi? Ceyhan seçeneği. Bu parçaya dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisi teknolojinin bir özelliği değildir? Teknik bilgi kendine dayanılarak bir ürünün üretilebileceği bilgidir. Bilimin doğa hakkında bize sağladığı bilgi birikimine dayanarak yapılan uygulamalar teknoloji adı altında ifade edilebilir. Şimdi hangisi teknolojinin özelliği değildir? İnsan yaşamını kolaylaştırmaya amaçlar. Bilimle karşılıklı etkileşim içindedir. Doğayı denetim altına almaya amaçlar. Evet. Dogmatik. Hayır. Dogmatik bakış açısına sahip olan nedir? Dinsel bilgidir. Fayda amacı güder. Evet. Pragmatisttir. Mutlak gerçekliğin yani Tanrı'yı, Tanrı karşısında evrenin yeri ve görevini iman temelinde açıklayan, doğaüstü gücün ya da güçlerin varlığını kabul eden inanç temelli bilgiye dini bilgi denir. Buna göre özelliklerinden hangileri dini bilgiye ait değildir? Bakalım. Dogmatik olma dini bilginin en önemli özelliği. Eleştiri ve sorguya açık olmak dini bilgi eleştiriye açık değildir. Mitolojik açıklamaları olmak, evet. Gözlem ve deneye yer vermek, hayır. Gözlem ve deneye dini bilgi yer vermez. Bilimsel bilgi yer verir. 2 ve 4 numaralı ifadeler dini bilginin özelliği değildir. Sorumuzun doğru cevabı Denizli seçeneği olur. Bu örnekler aşağıdaki bilgi felsefesi sorularından hangisine yöneliktir? Platon'a göre bilgi doğuştan gelir ve akıl yoluyla edinilir. Çünkü asıl varlık idealardır ve idealar zihindedir. O halde idealar bilince varlığı da bilmiş oluruz.
Locke'a göre insan zihni doğuştan boş bir levhadır. Bilgi sonradan deneyimler ve duyular yoluyla kazanılır. Gülün kırmızı, suyun saydam, taşın sert olduğu ancak duyulardan gelen veriler yoluyla elde edilebilir diyor. Şimdi Platon'a göre bilginin kaynağı idealar, Locke'a göre duyular yani yaşantılar. O zaman buradaki soru ne ile ilgili bir soru olabilir sevgili gençler? Bilginin kaynağı nedir sorusu olabilir. O da bizi hangi cevaba götürür? Adana'ya götürür. Hakikat akla uygun olandır ve akla uygun olan hakikattır diyen Hegel'in bu düşüncesi aşağıdaki yargılardan hangisine uygundur? Bak, akla uygun. Akla uygun değil mi? Deney ve gözlem verileri aklın süzgecinden geçirilip doğru bilgiye ulaşılabilir. Varlığın bilgisine ulaşmanın tek yolu sezgidir. Gerçekliğin ölçütü akıldır. Buyurun. Akıl gerçekliği kavrayabilecek yeterlilikte değildir. Akıl ve deneyim birleşerek bize gerçekliğin bilgisini sunar. Hegel akılla hakikatin kavranabileceğini, hakikatin anlaşılabilmesi için akla ihtiyaç duyduğunu savunmuştur. Bu parçada gündelik bilginin aşağıdaki özelliklerinden hangisine yer verilmemiştir? Hepimiz günlük yaşantımızda şiddetli yağmurun insanlara ve ekinlere zarar vereceğini biliriz. Rüzgarın dalgaları getireceğini, yazdan sonra sonbaharın geleceğini biliriz. Bu bilgiler belli bir ölçüde doğrudur. Bunlar doğru oldukları için bize günlük hayatta bazı faydalar sağlarlar. Ama herhangi bir sistemli araştırmaya dayalı değillerdir. Şimdi hangisine yer verilmemiştir? Sezgiye dayandı. Arkadaşlar bir kere gündelik bilgi sezgiye dayalı değildir. Sezgiye dayalı ifadesi entüisyonizmin görüşüdür. Sistemli araştırmalardan yoksun, yararlı olma, günlük deneyimlerden oluşma ve bireye fayda sağlama, doğru olma. Evet, hangisinden bahsedilmemiş? Sezgiye dayalı olmaktan bahsedilmemiştir. Bu parçada verilen düşünceler Timon'un aşağıdaki bilgi kuramlarının hangisinin temsilcisi olduğunu gösterir. Yakalarsan bilirsin. Sana bir soruda Timon ve Piron dediği zaman bunlar septisizmin temellerini ortaya atar. Dolayısıyla sorumuzun cevabı Adana. Septisizm şüphecilik demektir. Timon ve Piron da en önemli temsilcileri olarak tanımlanabilir. Bu parçaya göre sofistlerin felsefi yaklaşımı aşağıdakilerin hangisidir? Yine bilirsen çok rahat yakalayabilirsin. Kendilerinden önce ortaya konan felsefi öğretilerin aynı konu üzerinde farklı görüşlerin olması sofistlerin doğruluk diye bir şeyin olmadığı söylemlerine zemin hazırladı. Sofistler bilginin insandan insana değiştiğini söylemekle yetinmediler. Aynı zamanda iyilik, kötülük, adalet gibi değerlerinde toplumdan topluma değiştiğini savundular. Buradaki bilgine görecelilik. Bakalım. Analitik felsefe, Sembolik mantık yardımıyla dil çözümlemeleri. Akılcılık, rasyonalizm. Sezgicilik yani entüisyonizm. Olguculuk yani pozitivizm, görecelilik yani relativizm kavramları karşımıza geldi. Ki burada bak mutlak bilginin mümkün olmadığı görüşü var. Olguculara göre mutlak bilgi vardır. Sezgicilere göre vardır. Akılcılara göre vardır. Analitik felsefeye göre vardır. Ama relativistlere göre mutlak bilgi ya da kesin bilgi diye bir şey yoktur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği olarak tanımlanabilir sevgili gençler. Evet, bilgi felsefesinin 7. testini, soru bankamızın 15. testinin çözümlerini tamamladık. Bilgi felsefesinin 8. testine doğru yol alıyoruz gençler.